Allah buyuruyor ki ben kullarımdan öyle güzeller bilirim ki, öyleleri var, öylelerini tanırım ki tüm varlığını bana adamıştır sağ olsun. Her şeyim kurban olduğum Allah'a feda olsun. Var etti varlığım ona kurban olsun. Armağan olsun diyemezsiniz. O ilkokuldaki zil çalmadan evvel sabah varlığım armağan olsun. O çocukluk dönemi bitti. Çocuktuk dedik. Şimdi kocaman adam olduk. Bizi ilkokul öğretmenleri yönetmiyor artık. Bizi altı bin altı yüz altmış altı ayet yönetiyor. Aklını başına al. Bizi Allah'ın Cebrail'le desteklediği, Miraç'la şereflendirdiği, Kur'an'da adını, sanını, şanını verdiği Muhammedun Resulullah yönetiyor. Biz ilkokul çocuğu değiliz artık. Önlükler bitti. Kullanma dönemimiz bitti bizim artık. Siz onları dolduracağınız ufak tefek çocuklarla ilgilenin. Biz artık alemi tanıyoruz. Alemlerin Rabbini tanıyor ve tapıyoruz. Dediğini de Allah bereketlesin yapıyoruz, yapmaya da çalışıyoruz. Eksik varsa üzülüyoruz, yanlışlar varsa düzeltmeye çalışıyoruz. Biz artık varlığımızı kime feda edeceğimizi öğrendik arkadaşlar.